Severek de tüketiyoruz. Tavsiye ederim. Bebekler için çok faydalı çünkü. Ben iki yaşına kadar da, hatta iki buçuk yaşına kadar da sebze çorbası vermeyi düşünüyorum. Büyük oğluma da vermiştim. Evet. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım hanımlar. Selam. Herkese merhaba. Bugün bebeğime semizotundan çorba yapacağım. Semizotu çok faydalı. Omega üç yönünden çok yüksek. Ve bebeğimize sık sık yapalım diyorum. Ee, aynı zamanda yeşil mercimek de öyle. Bugün yeşil mercimek ekleyeceğim sebze çorbamıza. Daha faydalı olacak diye düşünüyorum. Ve eğer bebeğiniz kabızsa bebeğinizin daha rahat tuvalete çıkmasını sağlayacak. Eğer bebeğinizde kansızlık varsa daha iyi gelecektir. Bir dilim bal kabağı ekleyeceğim. Bal kabağı A ve B C vitaminden çok yüksek. Patates ekleyeceğim. Patates bebeğimi daha çok tok tutsun diye pek ekliyorum. Yarım patates ekliyorum. Yarım havuç ekliyorum. Bir tane de soğan ekleyeceğim. Benim soğanım arpacık soğandı, küçüktü. Bir diş de sarımsak ekleyeceğim. Bu tarif sekiz ay ve üstü bebekler için. Çünkü soğan ve sarımsak var. Onlar biraz daha, eğer ki bebeğiniz altı aylıksa sarımsakla soğanı katmasanız, mercimeği katmasanız bebeğiniz için olur. Evet, önce semizotunu en son katacağım. Önce e, sebzelerimi ekleyeceğim. Evet, şöyle yapayım. Önce sebzelerimi ekliyorum. Evet, sebzelerimi ekliyorum. Evet, dediğim gibi su ölçüm benim. Sebzelerin üstünü geçecek kadar su ekliyorum. Evet, mercimeğimi de ekliyorum. Ben bir yemek kaşığı kadar kattım. İsterseniz daha fazla da katabilirsiniz. Hani sebzeler yeterli olacak zaten. Bir yemek kaşığı da yeterli. Evet. Ocağa alalım. Evet, altını yakalım. Evet, kemik suyumu da ekliyorum. on dakika piştikten sonra daha semizotumu ekleyeceğim daha sonra ve zeytinyağımı ekleyeceğim. Evet. Evet, on dakika böyle kaynattım. Şimdi iyice yıkadığım semizotumu ekliyorum. Böyle de bir yedi sekiz dakika kaynasın. Yağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar.
Evet, böyle bir on dakika daha kaynattım. Evet, altını kapatıyorum. Ve birazcık blenderdan geçeceğim. Ben biraz katı yapıyorum, biraz pütürlü yapıyorum. Evet, çorbamız hazır. Şöyle bir kase kadar ekliyorum. Evet, benim bebeğim çok seviyor sebze çorbası. Severek de tüketiyoruz. Tavsiye ederim. Bebekler için çok faydalı çünkü. Ben iki yaşına kadar da, hatta iki buçuk yaşına kadar da sebze çorbası vermeyi düşünüyorum. Büyük oğluma da vermiştim. Evet. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım hanımlar.